Kendisini kutsal kitap öğretmeni zannedebilir. Üniversite bitirmiştir, ne bileyim 2-3 tane ilahiyat fakültesi bitirmiştir. Ama nedir? Başka insanlardan ders almıştır. Ama eğer bir insanı Tanrı yetiştirmiş ve eğitmişse, yani mukaddes kitap, yani kutsal ruh, mukaddes ruh ve kutsal ruh tarafından eğitilmişse, o insan bir nedir biliyor musunuz? Nehir. Yani sonu gelmeyen bir ırmaktır. Nehirdir. Bulak ya da Azerbaycanlar öyle söylüyor. Ama diğer insansa ilahiyat fakültesini bitirmiştir, 2 tane, 3 tane vesaire vesaire önemli değil. Onlar sadece bir depodur. Ne kadar bilgi aldılarsa o kadar bilgi size verebilirler. Onun dışındaki bilgileri size veremezler. Ancak uydururlar ya da mantıklarını kullanırlar. Ama bu demek değil ki ilahiyat fakültesini bitirmiş diye bir adam bu kutsal kitap öğretmeni olamaz. Hayır, olur. İlahiyat fakültesini bitirmiştir. Bunun içinde çok büyük bir istektir ve Tanrı onu gerçekten mukaddes ruhla da ayrıca eğitir. Kutsal ruhla da ayrıca eğitir. Yani o da bir bulak olabilir. Ama bunu anlamanın yolu o insanın bu kitaptaki seslenişleri anlayıp anlamadığını bilmektir. Yani bu kitapta ne dedik? Seslenişler var. Nedir bu sesleniş? İmanlıya, hizmetçiye ve imanlı olmayanlara. Eğer buradaki her seslenişi kendinize anlarsanız, işte siz bu kitabı öğretecek düzeyde bir insan değilsiniz demektir. Ve burada Tanrı'nın vermiş olduğu eğitimler var. Ve bu eğitimin her safhasını siz kendinize anlarsanız yine aynı şekilde siz bu kitabı öğretecek bir insan değilsiniz demektir. Burada yazıyor. Efendim diyor, işte bir çadır yap ve bu çadırın bilmem ne tarafına 50 tane kopça, bir tarafına 50 tane kopça. Bir tarafı bilmem nereden kaç metre olsun, bir tarafı bilmem nereden kaç metre olsun. Ya bu çok mu önemli? Yani örnek olarak söylüyorum. Bir tane eksik olsun. Ne olacak? İmandan mı olacaksın? Hayır. Bir tanesi birazcık yüksek fazla olsun. Ne olacak? Bir adım fazla olsun. Önemli mi? İmandan mı olacaksın? Hayır. Veya diyor ki işte bilmem nerede bir hayvan kesiyor. O hayvanı hiç yemiyorsun ve hayvanı götürüp komple yakıyorsun.
Hiç kimse o hayvandan hiçbir şey yemeyecek. Peki bunlar niye? Bunların sebebi itaat alıştırmasıdır. İtaat alıştırması diye bir şey var. Diyor ki bir insan suç işlediğinde o diyor işlediği suçun cezasını 4 kuşak ileriden alacağız diyor Tanrı söylüyor. Ama daha sonra diyor ki babanın suçunu oğul, oğlun suçunu oğul öder. Yani kimse kimsenin suçundan mesul tutulmaz diyor. Tanrı aynı Tanrı değil mi? Aynı Tanrı. Ne değişti? İşte dedik ya, bir imanın doğuşu var, büyümesi var ve yavaş yavaş yetişmesi var. İşte aynı evde size uygulanan uygulamalar neyse siz büyürken, yani ya da sizin canlı canlı gözünüzle gördüğünüz çocuğunuza uyguladığınız veya evde yeni doğmuş bir birey kardeşinize, yeğeninize uygulanan bir uygulama neyse, yani onun yetişme dönemine kadar olan zamanda aynı şey burada da imanlı olan bir insanın hayatının başlangıcı. Dikkat ediyor musunuz? İsa ne kelime söylüyor? Diyor ki bir kimse yeniden doğmaktan bahsediyor. Doğmak. Doğmak nedir? Doğduğun anda bebeksin demektir ya. Hiçbir şey bilmiyorsun demektir. Sana birileri bir şeyler öğretecek demektir. Evet. Bugün mü iman ettin? Bugün doğdun. Bugün mü vaftiz oldun? İşte bugün doğdun. Ve hiçbir şey bilmiyorsun. Vay ben onu bilirim, bunu bilirim, ben her şeyden haberdarım. Yanlış kelimeler. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bunları söyleyebilirsin ama. Bunları söylüyorsun diye kimsenin de sana kızmaya hakkı yok. Çünkü 2 yaşında, 3 yaşında çocuğumuz da aynı evde. Ben biliyorum diyor. Ama siz biliyorsunuz ki o iş aslında bilmiyor. Aynı şey imanlar için geçerli. İşte o zaman bu imanla yavaş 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 büyüyecek. Pavlus'un dediği gibi sizi sütle besliyorum. Neden? Sütle kim beslenir? Bebek beslenir. O yüzden de yani burada bu konuyu özellikle anlattım ki neden özellikle bu konuyu anlatıyorum? Sebebi şu arkadaşlar. Çünkü